Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün önümde M iki işlemcili yeni iPad Pro var. altıncı nesil ve on iki nokta dokuz inçlik modeli, yani piyasada bulabileceğiniz en güçlü iPad. Ürünlerin kutu açılışını yapacağız. Hem iPad Pro'nun hem de yeni beyaz renkteki Magic Keyboard'un ve aynı zamanda görmüş olduğunuz case'in de kutu açılımını yapacağız. Böylece ön inceleme de gerçekleştirelim istiyorum. Önümüzdeki süreçte farklı videolar ve içerikler de gelecek. Özellikle bir iPad kullanıcısı olarak Air'dan Pro'ya geçiş yaptığım zaman nasıl artılar sağlıyor, performans testleri gibi detaylar gelecek ama bunlar için önce ürünü iyice kullanmam gerekiyor. Burada şunu da söylemek istiyorum. M iki işlemci ile beraber iPad inanılmaz derecede güçlü hale geldi. Ben performans tarafındaki testleri oldukça merak ediyorum. Bunları zaten paylaşacağım. O zaman hemen kutu açılımına geçiş yapalım. İlk olarak hemen şurada açmak için bir bölüm yapmışlar ve buradan tutarak çekiyoruz. Şöyle açalım. Ve hemen alt taraftan da açalım. Şuradan tutup şöyle ilk önce iPad'i bir kenara koyalım. İlk olarak kutu içeriğinde görmüş olduğunuz gibi belgelerimiz çıkıyor ve burada bir adet sticker'ımız. Önümdeki model sim kartı girişi olan model olduğu için sim açmak için bir aparatımız ve aynı zamanda ise tabii ki kullanım kılavuzu çıkıyor. Şimdi bunu da kenara koyacak olursak kutu içeriğinden bir adet iki tarafı tip C örgülü bir metrelik bir şarj kablomuz ve aynı zamanda ise yirmi wattlık bir şarj adaptörümüz de çıkıyor. O zaman en önemli bölüm olan iPad'e de geçiş yapalım. Şu şekilde tutup jelatinden çekecek olursak güzel. Ve böylece bizi kocaman on iki nokta dokuz inçlik iPad Pro karşılıyor. Arka tarafına bakacak olursak da yine burada yeni Apple'ın, e, kamera sistemini görüyoruz. Tablet oldukça büyük. Aradaki boyut farkını bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi zaten karşılaştırma gibi ayrı videolarda gelecek. Onun üzerine daha sonra konuşuruz. O zaman ilk açılışı da şöyle beraber yapalım. iPad açılırken Magic Keyboard'un da bir kutu açılışını yapalım. Burada bizi beyaz renginde Magic Keyboard karşılıyor ki aslında bende zaten siyahı mevcut ama daha küçük versiyonu iPad Air ile uyumlu olan model vardı. Açıkçası beyaz da oldukça şık gözükecek diye tahmin ediyorum. Bakalım onu da bir kutu açılışını yapalım. Şöyle üst tarafta bir bölüm koyulmuş. Buradan çekerek açalım. Hemen üst tarafındaki jelatini de kaldıralım. Kutuyu açtığımız zaman ise beyaz bir Magic Keyboard bizi karşılıyor. Şuradan tutarak kaldırayım.
Görmüş olduğunuz gibi yeni beyaz Magic Keyboard. Yan tarafında da yine şarj etmek için kullanabileceğimiz bir tip C bağlantısı mevcut. Ve iPad'imizi alıp doğrudan şu kamera bölümüne dikkat edelim. Mıknatıslı bir şekilde koyabiliyorsunuz. Açıkçası oldukça güzel gözüküyor. Bir de şöyle baktığım zaman ikisinin yan yana boyut farkını daha iyi görebilirsiniz. Siyah oldukça <laughs> seven birisi olarak beyaz rengi de oldukça hoşuma gitti. Daha temiz ve sade gözüküyor. Hızlı bir şekilde geçeceğim ama benim burada kullanmış olduğum Pencil için şöyle bir case var. Bu case'in de hızlı bir şekilde kutu açılımını yapalım. Özellikle öğrenciler için bu tarz aksesuarlar önemli olabiliyor. Sonuçta koruma amaçlı. Bunu da jelatinini buradan kaldıralım. Hemen bunu da buradan şöyle yukarıya kaldırarak açıyoruz. Şöyle örnek bir kalem yapmışlar ve kalemimizi şu şekilde içeri koyalım. Bu arada bu kılıfla beraber de yine hemen buradan gördüğünüz gibi konumlandırabiliyorsunuz ve şarj da oluyor. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Asıl canavara geçiş yapalım. M iki işlemcili iPad Pro. İsterseniz ilk önce bir kurulumu yapalım, daha sonra detaylara geçelim. Bu arada kurulum tarafında da Apple'ın şöyle bir avantajı var. Eğer ki farklı bir Apple cihazınız varsa, mesela benim burada bir iPad Air'ım var. Ben bu iPad Air'la beraber de diğer yeni iPad'in kurulumunu yapabilirim. iPad'i şimdi dikkat edin, yukarıya doğru kaydıralım. Ve burada diğer iPad'imde iPad'i ayarlayın diye karşımıza çıktı. Ben sürdür diyorum. Touch I D'den parmağımızı taratalım. Güzel. Şu anda yeni iPad'e bağlanıyor ve kameradan hemen karşısına şu şekilde konumlandırmam lazım. Konumlandırmayı da yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iPad'in şu anda kurulumu yapılıyor. Ve böylece hiçbir ayarlamayla uğraşmadan doğrudan iPad kurulumunuzu yapabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada Face I D ayarlaması yapmamı istiyor. Ben de sürdür diyorum. Ve şöyle bir yüzümüzü taratalım. Sağa sola doğru yaptığınız zaman Face I D ayarlaması da yapılmış oldu. Şimdi sürdür diyorum. Ve ben burada iPad'den aktarma ya da iCloud'dan indirme yapabilirim ama şimdilik diğer seçenekleri seçeceğim. Şimdi bu iPad'i özelleştirmeyeyim, sürdür diyelim. iPad'e hoş geldiniz dedi ve başlat dediğimiz zaman iPad Pro'ya geçiş yapmış olduk. İlk olarak iPad Pro'nun M iki işlemciyle beraber gelmesi, ki zaten iPad oldukça güçlü bir cihazda M bir işlemciyle beraber M iki de çok daha güçlü hale geldi. Burada tabii bazı detaylara değinmek lazım. Bu güç ne anlama geliyor? Birincisi sekiz C P U işlemciyle ve aynı zamanda on G P U grafik işlemcisiyle beraber geliyor. Aynı zamanda on altı çekirdekli Neural Engine'la beraber düşündüğümüz zaman da çok ama çok güçlü bir iPad olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle profesyonel kullanımda çok daha rahat bir şekilde render alabilmek, Buna ek olarak tasarımlar yapabilmek ya da üç D işlemlerinizde ciddi bir performans artışı sağlıyor. Hatta şunu da düşünebiliriz. Mesela MacBook Pro M iki işlemciyle beraber geldi. Geçen sene bildiğiniz üzere, daha doğrusu bu sene başında aynı işlemci bir iPad Pro da var. Burada gücü çok daha iyi anlayabilirsiniz. Aynı zamanda yüz gigabit bellek bant genişliği ile beraber de saniyede beş gigabayt bir veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Bu mükemmel. Şimdi böylesine bir güç ve mükemmel bir panelle birleştirecek olursak, çünkü on iki nokta dokuz inçlik model Liquid Retina X D R ekran anlamına geliyor ve burada on binden fazla mini L E D kullanılıyor. iki bin beş yüz karartma noktası var ve bir milyona bir kontrast oranı karşımıza çıkıyor. Yani şunu söyleyebiliriz. on iki nokta dokuz inçlik iPad Pro hem performans konusunda daha güçlü hem de daha başarılı bir panelle beraber geliyor. Tabii ki burada on bir inçlik modelin paneli de oldukça güzel ama on iki nokta dokuz inçin çok daha fazla ön plana çıktığını söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda ProMotion'la beraber özellikle tasarım işlemlerinde, buna ek olarak kalem kullanırken yapacağınız işlemlerde yüz yirmi hertz çok daha akıcı bir deneyim sunuyor. Tabii oyunlarda da aynı şekilde. Parlaklık tarafında ise maksimumda bin altı yüz nite çıkabiliyor. Aynı zamanda P üç ve referans moduyla beraber düşünecek olursak bu da şu anlama geliyor. Oldukça tutarlı renkleri bizlere sunuyor. Şimdi bütün bunları düşünelim. Bunlara neden ihtiyacımız var? Günlük kullanım için çok ihtiyacımız olan şeyler mi? Hayır. Ama profesyonel kullanım için iPad tasarlanıyor. Doğal olarak bir tasarımcı için bunlar çok önemli ihtiyaçlar ve iPad Pro bu ihtiyaçlara cevap veren bir ürün. Bu şekilde düşünmekte fayda var. Ben ürünü test edip deneyimleme konusunda oldukça heyecanlıyım. Uzun kullanımını ve detaylı incelemelerini yapacağım. Bu arada desteklerinizi de bekliyorum. Burada hatta önümüzdeki süreçte şunu da yapmak istiyorum. Yeni almış olduğum MacBook Pro ile bir karşılaştırmasını da yapacağız performansta. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz bunu oldukça merak ediyorum. Şimdi M iki işlemci iPad Pro bir önceki nesle göre tasarım anlamında aynı cihaz. Burada sadece güç tarafında ekstra artıları var ve aynı zamanda kamera tarafı geliştirilmiş. Burada on iki megapiksellik standart ve geniş açı lensimiz var ve aynı zamanda ön kamera da on iki megapiksel. Şunu da göstermek istiyorum. Çok iyi makro çekimler yapabiliyorsunuz cihazla. Hemen canlandıralım. Mesela şöyle bir case'in görmüş olduğunuz gibi Apple logosu var burada. Bunu böyle koyalım. Kamerayı açıyorum. Ve kamerada görmüş olduğunuz gibi standart açıda bu şekilde çekiyoruz. Şimdi isterseniz biraz zoom yapalım. Biraz daha zoom yapalım. Ve biraz daha zoom yapalım. Dikkat edin, şunu çekiyorum şu an. Yani baktığımız zaman bayağı bir başarılı. Tasarım tarafında oldukça ince. dört tane hoparlör, iki tanesini burada ve iki tanesini de hemen arka tarafta görebiliyoruz. üç tane tepede mikrofonu var. Bir tane de yanda, toplam dört mikrofon var. Bu da Görüşme yaparken e, arka plandaki gürültüleri engellemek konusunda fayda sağlıyor. Ve önümdeki model bir terabaytlık modeli ve aynı zamanda hemen şurada sim kartı girişini de görebilirsiniz. Böylece beş G destekli bir sim kartla beraber de iPad Pro'yu kullanabiliyorsunuz. Henüz Türkiye'de yaygın değil ama eğer ki kullanıyorsanız Wi-Fi altı E'yi de destekliyor. Bağlantı tarafında ise Thunderbolt dört desteği var. Burada tip C girişini görüyoruz. Buradan da harici bir monitöre ya da farklı bir aksesuar bağlantısı da yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki video düzenlemesi yapacaksınız. Buradan bir S S D bağlantısı yapabilirsiniz ya da farklı bir aksesuarınızı bağlayabilirsiniz. Bunlar güzel. Ben iPad'i özellikle önümüzdeki dönemde bilgisayar kullanmadan monitöre bağlayarak uzunca bir test etmek istiyorum. Bu tarafta nasıl bir deneyim sunacak bunu merak ediyorum. Beni en çok heyecanlandıran, şunu şöyle konumlandıralım, geliştirmelerden birisi artık DaVinci Resolve'u iPad Pro'da kullanabiliyoruz. DaVinci Resolve nedir diye soracak olursanız zaten video düzenlemesi yapan herkesin bileceğini tahmin ediyorum. Profesyonel işlerde kullanılan bir yazılım. Yani belgesellerde, prodüksiyon işlerinde, işte filmlerde, sinemada, televizyonda kullanılan bir program ve bu program artık iPad Pro'da var. Bu mükemmel. Onu iyice bir test edeceğim. Hatta ayrı bir video bile gelebilir. Şimdi yazılım tarafında da önemli geliştirmeler var. Birincisi artık çoklu pencere yönetimi özelliği geldi. Şöyle ki dikkat edin, aşağı kaydırdığımız zaman hemen alt tarafta karşımıza çıkıyor. Bir uygulamaya giriyorum. Artık sol tarafta açık olan uygulamaları görebiliyoruz ve buradan uygulamalar arası çok daha seri bir şekilde görmüş olduğunuz gibi geçebiliyoruz. Bu da daha akıcı bir deneyim bizlere sunuyor. Aynı zamanda ise ikinci nesil bir Apple kalemi kullanıyorsanız burada dokunmadan üzerinde gezinme özelliği geldi. Hover, sanırım Türkçesi tam olarak bu şekilde, üzerinde gezinme teknolojisi. Şimdi burada kalemi ilk önce bağlıyorum. Artık bağlandı ve bağlandığı zaman hiçbir şekilde şu anda ekranı tıklamıyorum. Üzerinde geziniyorum ve dikkat edin, gezinme işlemi gerçekleştiriyorum. Bu özellik özellikle tasarım işlerinde ciddi bir pratiklik kazandıracak diye tahmin ediyorum. Çünkü dokunmadan farklı işlemler yapabiliyorsunuz. Mesela tanıtımda gördüğümüz üzere üzerinde gezinerek bunun ön izlemesini görebilmek, Procreate uygulamasında fırça boyutunu üzerine dokunmadan değiştirebilmek gibi artıların olması daha pratik ve daha akıcı bir şekilde kalemi kullanma avantajı sağlıyor. Şimdi şöyle bir değerlendirecek olursak bütün bunlar ve şöyle bakacak olursak oldukça ince, hafif ve taşınabilir bir güçlü cihaz olması tek bir senaryo için değil birden fazla senaryo için kullanışlı hale getiriyor. Bu yüzden önemli bir geleceği olduğunu düşünüyorum iPad'in. Aynı zamanda tip C bağlantısıyla beraber monitör bağlantısı yapıp siz Video editi yapabilirsiniz. DaVinci Resolve'da siz renk düzenlemesi yapabilirsiniz. üç D işlerinizde kullanabilirsiniz. Hemen hemen çoğu kullanım senaryosuna uygun hale getirebiliyorsunuz farklı aksesuarlarla beraber. Ya da şöyle düşünelim. Hemen burada bizim lidar sensörlerimiz var ve lidar sensörüyle beraber de siz iş akışınıza uygun bir şekilde kullanabilirsiniz. Mesela şöyle düşünelim. Bir iç mimar ya da bir tasarımcı yaptığı tasarımı müşterisine otomatik olarak iPad'de sunumunu da yapabilir. Gerçek zamanlı olarak. Bütün bunlar mükemmel. Doğal olarak da iPad beni oldukça heyecanlandırıyor. Bu bir ön incelemeydi. Elbette eksiklerim olabilir. Detaylı incelemede bunlardan bahsedeceğim. Peki siz iPad Pro ile alakalı neler düşünüyorsunuz? Bunu da yorum bölümüne bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.